Haydi gidelim ormanlara ama beni hiç bırakma. Gidiyorsun öyle mi? Götürsene de beni. Vakit geçiyor hadi. Haydi. Bak ne güzel bir gündeyiz. Haydi ama bak sendeyiz. Gitme. Bakıyorum bavullar, bir baktığımda kapıdalar, orada duranlar da var. Neden gidiyorsun? Beni bırakıyorsun. Gitme. Sensin benim güzelim. Sensiz nerelere gideyim? Ama seni severim. Gitme. Aslında gidebilirsin. Umrumda da hiç değilsin. Ah, gitti. Çok pişmanım gitme. Sarıl sana bana be. Kampa gidelim mi? Sevinelim mi? Şaka yapıyordu. Bavulu da boştu. Beni seviyordu. Evden hiç çıkmıyordu.